Soyder'le TRT'de bir dizi çekiyorlardı. Selen de evli o zaman. Ama Selen bu arada çok güzel bir kız. Yani yakından görmemişsinizdir. Benim arkadaşım olduğu için yani kaç senedir görmedik birbirimizi de. Yani yakından böyle pamuk gibi falan böyle kız. Yani peri kızı gibi. Selen'le kimyaları tutmamış. Sonra Demet'le diziye başladı. Bu Yalı Çapkını değil de ne vardı böyle Erkenci Kuş. Hah. Neyse, Erkenci Kuş'u çekerken Demet'le ilgili şey demişti. Kimyamız işte libidomuz çok tutuyor falan filan. Zaten sevgili olmuşlardı. Sonra da herkes şey diye yorum yaptı. Bu arada sette Selen'in kafasına kaynar çay attı. Karton bardakla. Ben Can Yaman'dan hep bahsederken çok linçliyorlar Can'ı, bak yurt dışında çok başarılı falan derken bu yaptığı şeyi hep unutuyorum. Hep unutuyorum. Niye unutuyorum bilmiyorum. Çünkü bir taraftan da hani bu olayın üstüne cancel edilmedi. Selen'e yaptığı bu şeyin üstüne cancel edilse diyeceğim ki